Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'a tam gaz devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde gidelim. Buradan devam etmek istiyorum ben. End şehri falan bulabilir miyiz bilmiyorum. Zaten şuradan gelmişim. Geldiğim yer bariz belli. İşte geldiğim yere göre bir yere gideceğiz. Bakalım neler alacağız mesela şu an. Çok fazla bir şey kazanmama gerek yok. Şuradan gitmek istiyorum ben. Kazanalım direkt. Abi gidin. Gidin. Kavga istemiyorum ben. Yanlışlıkla gözünüze falan bakarım. Ben yukarı çıkarken indirirsiniz beni. Zaten az daha iniyorduk arkadaşlar, hatırlarsınız. Gerçekten az daha iniyorduk. Yani kıl payı kurtulmuştuk. Hatta yani ben orada panik yapsaydım kurtulamayacaktık bile. Seri bitecekti. Yani bayağı sıkıntılı durumlar yaşadık bu seride. Bu sefer yaşamamak dileğiyle girdim. Şöyle hemen direkt basit bir merdiven ile buradan yukarı çıkabiliriz herhalde. Şöyle. Oraya geldik mi? Geldik. Son bir tane kalanları düz bir şekilde çek. Biraz da şöyle bir yol yapabiliriz. Böyle yapıyorsunuz. Pardon, şöyle yapıyorsunuz. Bir tane ekliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bir tane ekliyorsunuz. Çok mükemmel bir yol oluyor. Gerçekten öyle oldu. Şimdi buradan da karşıya. Bam. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı lütfen. Şimdi nerede end şehri olabilir? Karşıya, uf abi karşıya asla geçemeyiz. Çok var. Buradan dümdüz gidelim arkadaşlar o zaman. Bir tane end şehri bulalım en azından. Shulker kutusu lazım yani. Normal şey bulmasak da. Bir de arkadaşlar end şehrini bulduk diyelim, şey çıkmama ihtimali de var. Adını unuttum onun. Vallahi adını unuttum. End şehrini bulduk. Neydi? Elitra çıkmama ihtimali de var yani. Şöyle şuradan gidelim be arkadaşlar. Şu an etrafa bir baksam mı? Dur. Şöyle. Şu tarafta bir şeyler var gibi duruyor. Burada bir şey yok. Şu sol tarafa bakayım, bir de dümdüz ilerlemeye devam edeceğim. O tarafta da bir şey yoksa. Dur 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 dur. Yere düşmeyelim, yakınlaştıralım derken. Tamamdır. Burada da bir şey yok. O zaman şöyle yardıralım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada end şehri var. Şey var mı, etrafına bakmak lazım. Boş end şehri ya. Shulker kutusu kasacağız sadece. Tamam, o da idare eder. Arkadaşlar biraz heyecansız Minecraft hardcore olmaz.
Değil mi? Yani gerçekten heyecansız Minecraft Hardcore olmaz. Yeniden öyle bir şey yapmam tabii ki. <laughs> Orada yapacağımı yani biliyordum. Çok basit orada yapmak. Burada da direkt karşıya atlayacağım heyecanlı. Dındırı dındırı. Oy abi heyecanlı. Direkt şu an karşıya atlatsam kendimi inerim. Hızlı bir şekilde şimdi bunları indirmekle uğraşacağız. Loot var. Loot her türlü oluyordu galiba. Yani bu çok küçük ama bunda da loot olması lazım. Hemen hızlı bir şekilde indirmeye gidiyorum. Çünkü ben proyum. Şimdi birinciye vurdum. Bam. İkinciye vurdum. Bam. Yeniden vurdum. Oyunun sonundaki şehir. Oyunun sonunda şehir mi varmış ya? Şimdi sana vurdum. Bam. Hiçbir şey çıkmadı senden ama neyse vurdum. Diğeri nerede? Abi nereye saklandın ya? Dur. Geldiği yere bakılırsa bunların. Burada bir yerde. Ula içeri mi saklandı acaba? Olabilir vallahi. İçeri saklanmış gerçekten. Şimdi yukarı çıkacağız. Dur. Şalkır mermisi patladı. Oy bayağı proyum he. Arkadaşlar buradan çıkmak kadar veremeden bir şey yok insana yani. Basit, direkt soldan çıkıyorsun ama yani bayağı insanı sinirlendiriyor. Diyecektim sonunda bana tuzak kurmuşlar. Bildiğin tuzak kurmuşlar yukarı çıkamayayım diye. Neyse. Neyse. Böyle çıkacağız. Problem yok bizim için. Proyuz çünkü. Hadi vurun bana. Biri vursun da indirelim. Güzel. Şimdi sana oynayacağım. Hadi abi birini indireyim. Adamlar tam ineceği zaman ışınlanmayı öyle bir başarıyorlar ki. Burada bir şeyler var. Alalım hemen. Oo, bayağı bir şeyler var. Öyle az buz değil. Güzel. Vallahi beğendim yani. Hemen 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 şuraya şuraya. Nasıl vurmayı başardı ya?
Şu an istesem vurdurtmam, vurdurtmayacağım da zaten. Çünkü şunu kesmem lazım. Hiçbir şey çıkmadı. Abi bir şey çıksın bari ya. Ya su koyup kendimi indirip öyle keseceğim. Sudan mı kaçtı acaba o? Neredeler abi? Yoklar. Dur yukarı kat var, oraya çıkalım. Burada da yoklar. Binanın dışına mı yapıştılar? Yok çünkü. Korkup kaçtılar yani. Ama benim şalkır kabuğuna ihtiyacım var bir tane de olsa. Ya neyse, binanın dışına çıkıp fight atarız, problem yok. Kırıyoruz, altımıza koyuyoruz yani şu an. Anca onu yapabiliyoruz çünkü. Gelsinler şimdi bakalım VS'ye. İçeri geri falan mı çıktılar içeri? Böyle biraz binayı kırdım ama kusura bakmasınlar artık. Şalkır kabuğuna ihtiyacım var. Bununla mı uğraşacağım? Abi. Hadi. Boss fight hadi. Neredesiniz? Bunlar neredeler? Etrafta yoklar bu arada. Şalkır pusuda bekliyor. O nasıl bir yazı abi? Vur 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 vur, hızlı vur. Güzel. Gel bakalım şimdi kaçabilecek misin? Geçenki kadar rahat. Su koy. İlk şalkır. Kabuğumuz. Bakalım beni kaç saniye var? 5 saniye var. Yukarı çık, yukarı çık. Tamamdır. Buranın dışında var mı hiç? Olabilir çünkü, neden olmasın. Oy var ya, tam dibimdeyken durdurdum. 2 tane oldu. Hadi 4 tane falan olsa yeterli olur bize. Bakalım en yukarıda şalkır var mı şimdi? Az önce yoktu. Işınlanmış olma ihtimalleri var. Şu an içeride şalkır yok. En yukarıda da yok. Şimdi buradan su koyarak aşağı ineceğiz. Ama bu suyu böyle koymayacağız tabii ki işte. İstediğimiz su koyma stili bu değil.
Şuralarda gezebilecek bir şekilde su koyacağız. Gezemedik ama koyduk suyu. Ve buranın etrafında şalkır yok. Yani iyice baktığımızda görüyoruz yok. O zaman suyu al çık abi direkt harbiden. İki tane şalkır da iki tane şalkırdır yani. İlk end şehrimizi lootlamış olduk ama tek bir sıkıntı var. End şehri boş. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İlk end şehrimizi lootladık. Boş çıksa da lootladık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.